Her insan bir gün toprağa kavuşacak. O anda dünyadaki her şey geride kalacak ve kabirde hiç tanımadığımız iki melek bize yaklaşacak. Münker ve Nekir. Onların soracağı sorulara vereceğimiz cevap sonsuz hayatımızı belirleyecek. Şimdi hep birlikte bu gerçeği hatırlayalım. Ölü defnedildiğinde ona gök gözlü, simsiyah iki melek gelir. Bunlardan birinin adı Münker, diğerinin adı Nekir'dir. Ona, Resulullah hakkında ne diyorsun diye sorarlar. Mümin olan kimse şöyle der: O Allah'ın kulu ve Resulüdür. Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet ederim. Melekler der ki, biz de senin böyle söylediğini biliyorduk. Sonra kabri yetmiş, zira genişletilir, aydınlatılır ve ona rahatça yat denir. O da, aileme dönüp onlara haber vereyim mi, der. Melekler, sen gelin güvey gibi huzurla uyu. Gelin güveyi ancak en sevdiği kimse uyandırır, derler. Böylece Allah onu tekrar diriltinceye kadar huzur içinde uyur. Ama kişi münafık ise cevap veremez. Melekler der ki, senin böyle söyleyeceğini biliyorduk ve kabrine, sıkıştır onu denilir. Allah onu mahşer günü diriltilinceye kadar azap içinde bırakır. Birlikte öğrenelim, birlikte huzura erelim. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.